Biz kadın doğum hekimlerine en sık başvuru nedenlerinden biri de adet düzensizliğidir. Adet düzensizliğinin ne olduğunu bilebilmemiz için önce normal adet döngüsünün nasıl olduğunu bilmek gerekir. Bir kadında normal adet döngüsünü hesaplarken şu şekilde hesaplarız. Adet görülen kanamanın ilk gününü birinci gün olarak düşünürüz ve buna göre bir sonraki adetin ilk gününe kadar olan süreç bir adet döngüsüdür. Normalde bir kadında bu süreç ortalama yirmi sekiz ila otuz gün arasında sürer ve adet dönemi e, adetin ilk gününden itibaren yaklaşık iki ila yedi gün e, arasındaki bir dönemdir ve kanama yaklaşık e, kırk elli cc arasında, toplam kanama kırk elli cc ya da günlük iki üç pedi dolduracak kadar bir kanama meydana gelir. Peki kadınlar hangi durumlarda adet düzensizliği olduğunu düşünüp bize başvurmaları gerekir? Öncelikli olarak adet döngüleri eğer yirmi bir günden daha sıksa ya da otuz beş günden daha seyrekse mutlaka doktora başvurmaları, bize başvurmaları gerekir. Onun dışında yine adet miktarları çok azsa, gün olarak çok bir gün falan sürüyorsa ya da on günü, bir hafta on günü geçiyorsa da ya da adet miktarları, kanama miktarları fazlaysa, dört beş pet dolu dolu dört beş peti artan bir kanamaları varsa ya da lekelenme şeklinde çok az adet görüyorlarsa, kansız kalabilecek kadar olan yoğun bir kanamaları varsa da mutlaka kadın doğum uzmanlarına başvurmaları gerekir. Yine adet döneminin dışında adet olup işte üç dört gün, bir hafta sürdükten sonra, adet bittikten sonra eğer aralarda da kanama yaşıyorlarsa bu da bizim için oldukça önemlidir. Mutlaka başvurulmalıdır doktora. Yine e, ilişkiden sonra kanama varsa, menopozdan sonra tekrar adet gördülerse, kanama gördülerse de mutlaka doktora başvurulmalıdır. Peki adet düzensizliği e, neden olur? E, en sık sebebi, adet düzensizliğin en sık sebebi stres ve yaşam şeklindeki değişikliklerden meydana gelir. Ee, özellikle çok aşırı kilo alıp kilo vermelerde, çok yoğun e, stresli olan e, kişinin psikolojik durumunu etkileyebilecek olaylar yaşandığında, e, sıkı diyetlerde, e, yine aşırı egzersiz yapıldığında, e, hava değişimi, yer değişimi gibi durumlar olduğunda, özellikle seyahatlerde, yoğun seyahatlerde ve e, bazı hastalık durumlarında da adet e, bundan etkilenir. Dolayısıyla hasta bize geldiğinde biz öncelikli olarak diğer sebepleri dışlayıp böyle bir durum var mı diye de bu faktörleri mutlaka sorgularız. Yine İkinci olarak bir gebeliğin oluşması ve buna bağlı olabilecek komplikasyonlar da adet düzensizliğine sebep olur. Örneğin kadın gebe kalmıştır ama belki düşük yapıyordur. Ya da gebe kalmıştır, gebeliğe bağlı kanamalar meydana geliyordur. Yine gebe kalmıştır, belki dış gebeliktir ve buna bağlı kanamalar vardır. Ve dolayısıyla kendi gebe kaldığının farkında olmadığı için de direkt adet düzensizliği ve kanamalarla bize başvurabilir. O yüzden mutlaka adet düzensizliğiyle gelen bir hastada gebelik olup olmadığına bakarız. Ee, yine rahimde polip, miyom gibi bazı hasta, bazı problemlerin olması, yapıların olması da adet düzensizliğine sebep olur. Rahimde polibin, miyomun olması rahim iç zarına özellikle baskı yapıyorsa yoğun kanamalar, ara kanamalar, adet sonrası lekelenme şeklinde kanamalar şeklinde kendini gösterir. Yine adet e, düzensizliğine sebep olan ve en sık gördüğümüz sebeplerden biri de polikistik over sendromudur. Polikistik over sendromunun e, yine bunu başka bir videomda çok detaylı olarak anlatacağım. Polikistik over sendromu nedir, hangi bulguları gösterir, bunları anlatacağım ama adet düzensizliği ile ilgili olan kısmı şudur. Polikistik over sendromunun yaratmış olduğu hormonal düzensizliklerden dolayı kadında adet gecikmesi, otuz beş günden daha da seyrek adet görme görülebilir ve polikistik over sendromunun e, tanı kriterlerinden biri de adet gecikmeleridir. Ee, yine enfeksiyon, pelvik enflamatuar hastalıklar ve yoğun enfeksiyon da adet düzensizlikleri, ara kanamalar, yoğun kanamalarla birlikte görülür. Ee, enfeksiyon olduğunda kanamayla birlikte ateş, kasık ağrısı, e, yine kan parametrelerinde e, yükselmeler meydana gelir. Kadınların özellikle ilk adet gördüğü dönemler, on iki on üç yaş ortalama, Türkiye'de on üç yaştır ilk adet görme dönemi. İlk adet görme dönemlerinden sonra özellikle ilk iki yıl içerisinde de adet düzensizlikleri sık olarak görülür ve biz bunu normal olarak kabul ederiz. Yine adetin biteceği dönemler, menopoz öncesi, menopoz dönemi öncesi dönemlerde de adet düzensizlikleri yine hormonal değişikliklerden dolayı, özellikle progesteron eksikliklerinden dolayı oldukça sık gördüğümüz sebeplerden biridir. Bazen de bu menopoz dönemi daha erkene kayar, kırk yaş öncesine ve yine adet gecikmeleri şeklinde kendini gösterir ve bundan dolayı da hastalar bize başvurur. Tabii eğer adet düzensizliği varsa, özellikle otuz beş yaş sonrası olan adet düzensizliklerinde, ileri yaşta görülen adet düzensizliklerinde ara kanamalar varsa, ilişki sonrası kanamalar varsa, adet bittikten sonra yoğun kanamalar şeklinde kendini gösteren durumlar varsa da mutlaka rahim kanseri, rahim ağzı kanserini de unutmamak gerekir ve bu konuda da Uyanık olup detaylı araştırmaları yapmak gerekir. E, tabii e, genel anlamda e, hormonal e, durumu bozabilecek hastalıklar, tiroid hastalıkları, hipofiz bezi hastalıkları, beyin tümörleri, böbrek üstü bezini e, ilgilendiren hastalıklar, e, bunların hepsi de yine e, adet döngüsünü sağlayacak olan hormonları bozabildiği için adet düzensizliği yaratır. O yüzden e, adet düzensizliği ile gelen bir hastada mutlaka bunlarla ilgili de bir problem olmadığını gösteren testler yaparız. Eğer yine kişide yoğun bir ilaç kullanımı varsa bazı kronik hastalıklardan dolayı ya da doğum kontrol hapı gibi ya da hormonlu spiral gibi ilaç kullanımı ya da spiral kullanımı varsa bu kişilerde de yine ara kanamalar, özellikle doğum kontrol hapının ve hormonlu spiralin kullanımının ilk üç ayında ara kanamalar, düzensiz kanamalar gelebilir. O yüzden mutlaka bunları da sorgularız. Eğer kişide yine bu düzensiz adet kanamalarıyla geliyorsa, özellikle daha genç yaşlarda yoğun düzensiz kanamalarla gelen bir hastaysa mutlaka kanama bozukluğu ile ilgili hematolojik bir hastalık var mı diye de araştırıp bunun sebebine de bakarız. Tedavisine gelecek olursak adet düzensizliğin, tabii ki adet düzensizliğinin öncelikli olarak sebebini araştırıp bulmak gerekir ve bu sebebe yönelik olarak tedavi veririz. Eğer bütün araştırmalarımız sonucunda işte fizik muayenesi, ultrasonu, bazı kan testlerini yaptıktan sonra bir sebep bulamıyorsak eğer, genellikle strese bağlı ya da yaşam tarzındaki değişikliklere bağlı adet düzensizliği olarak düşünürüz. Bunlarda da e, takip ederiz, hemen bir ilaç tedavisi uygulamayız. E, Hastamızı takip ederiz. Eğer e, bir sebep bulunamamasına rağmen adet düzensizliği devam ediyorsa aylar içerisinde yine o hormonal dengeyi korumak adına bazı ilaçlar verebiliriz.